Olsun diyelim. Çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Efendim, Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ'ın Sevgi Yolu'ndaki Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı ziyareti tek kelimeyle gövde gösterisine dönüştü. Sloganlarla karşılanan Başkan Karabağ partililere seslendi. Bayraklı'yı eşkıyaya teslim etmeyeceğiz dedi.
Başkan Karabağ sevgi yolu başında Bayraklı Hasan'dır, Hasan kalacak sloganlarıyla karşılandı. Karabağ, Bayraklı'nın ilgi odağı bir ilçe olduğunu vurguladı.
Biz Bayraklı gecekonduları İzmir'e yön vereceğiz, İzmir'i Türkiye'ye yön vereceğiz.
İlçe binasının balkonundan partililere seslenen Başkan Karabağ adeta gövde gösterisi yaptı.
Yolumuz uzun ve zor bir yol. Biz bunları aşarız. Benim hayatımda kolay bir şey olmadı. Direne direne kazandık, direne direne kazanmaya devam edeceğiz. Bayraklı'ya eşkıyaya teslim etmeyeceğiz.
Bucalı